Eğer geleneği yaşatacak kişiler yoksa, bireyler, şahıslar yoksa o gelenek kitaplarda kalacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, geçtiğimiz Ramazan ayının sonunda Tam Tasavvuf Araştırmaları Merkezimizin resmi internet sitesinde Fasl-ı Hitap diye bir bölüm var. O bölümde Nakşibendi Müceddidi Halidi yolunun kıyamete kadar silsile ile devam edeceğinin delili, ispatı başlıklı bir paylaşım yapmıştık. O zaman Ramazan'dı. Sadece bu kadarla yetindik. Daha sonra bununla ilgili bir video çekeceğimizi size söylemiştik. Şimdi Tam Tasavvuf Araştırmaları Merkezimizin resmi sitesi bu. Tamtasavvuf.com. Burada Fasıl Hitap diye bir bölümümüz var. Bu Fasıl Hitap'ta biz gündeme dair değerlendirmeler yapıyoruz. Gündemle ilgili paylaşımları Fasıl Hitap bölümünde yapıyoruz. Şimdi biz tasavvuf araştırmacısıyız. Tasavvuf konularını araştırıyoruz, inceliyoruz bunu. Kamuoyuyla paylaşıyoruz resmi sitemizde, YouTube kanalımızda. Bunları paylaşıyoruz ama biz aynı zamanda kendimiz de tasavvuf ehliyiz. Biz tasavvufla ilgili gördüğümüz o doğruları, o güzellikleri, o şahaneleri de kendimiz yaşamaya çalışıyoruz. Sadece bu işin edebiyatını, kitabı yönüyle ilgilenmiyoruz. Allah hepimize doğru dürüst, ciddi, samimi, saf, arı, duru tasavvuf ehli yapsın inşallah. Biz kendimiz de tasavvuf ehli olduğumuz için intisap ettiğimiz kola, intisap ettiğimiz yola biz ne kadar bağlıyız, biz o yolun esaslarını, doğrularını ne kadar biz anladık, ne kadar bizi yansıtıyoruz, biz ne kadar temsil edebiliyoruz da ilgili çalışmaları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yine bununla ilgili, bu konuyla ilgili Tam Tasavvuf Araştırmaları Merkezimizin eski adıyla Twitter, şimdi X diyorlar. Orada 27 Nisan tarihinde şöyle bir paylaşım yapmıştık 2024. Niyetimiz, gayemiz, maksadımız, hedefimiz Nakşibendi Müceddidi Halidi yolumuzu Allah'ın izniyle muhafaza etmek. Günümüze kadar gelen esaslarını eğmeden, bükmeden, bozmadan, deforma etmeden, dejenere etmeden aslına uygun olarak devam etmesini sağlamak ve bunun mücadelesini vermektir inşallah.
Diyerek bir paylaşım yapmıştık. Şimdi bizim anlatacaklarımızı tasavvufla ilgili, Nakşibendi, Müceddidi, Halidi yoluyla ilgili anlatacaklarımızı bir çeşit öz eleştiri olarak da kabul edebilirsiniz. Bir çeşit nefis muhasebesi olarak da kabul edebilirsiniz. Yani biz bu geleneği temsil eden, günümüzde geleneği temsil edenler olarak biz bu geleneğe ne kadar bağlıyız? Biz bu geleneğe ne kadar hakimiz? Biz bu geleneği ne kadar yaşatabiliyoruz? Günümüzde şöyle bir gerçek de var. Yani tasavvuf ehli sadece Türkiye'de tasavvuf temsil etmiyor. Aynı zamanda İslam'ı da temsil ediyor. Her yönüyle, kılığıyla, kıyafetiyle, yaşantısıyla, ahlakıyla İslam'ı temsil eden bir konumda tasavvuf ehli, bugünkü tasavvuf ehli hem tasavvuf temsil ediyor hem İslam'ı temsil ediyor. İki göze, iki önemli, iki çok çok değerli ve kıymetli görevi var, vazifesi var. Öz eleştiri yapıyoruz, nefis muhasebesi yapıyoruz, bunu sesli yapıyoruz dedik ya, tasavvufun bir yönü de nefis muhasebesidir. Kendini kontrol etmektir, kendimize çeki düzen vermektir. Yani bize 1400 senedir gelen gümbür gümbür, dop dolu, nur gibi aydınlık, pırıl pırıl bir yol var. Çok zengin bir ahlak, edep, terbiye, zarafet, nezaket kültürü var, medeniyeti var. Böyle bir teamül var. Biz bunu ne kadar temsil edebiliyoruz? Biz bunu ne kadar yansıtabiliyoruz da ilgili ilk önce şunları söyleyebiliriz. Yani bu bir bakıma da mukaddime olsun. Şimdi insanlar bizim tasavvuf ehlinin sadece sakalına, sarığına, şalvarına, cübbesine, çarşafına bir yere kadar önem veriyor. Bir yere kadar değer veriyor. Evet, bunlar bir iddialar var. Bir İslami yaşantıyı insanlara sunmak istiyorlar. Bakın evet, kıyafetleriyle bunu gösteriyorlar. Ama insanları asıl ilgilendiren bizim davranışlarımız, bizim hareketlerimiz, bizim insani tutumlarımız, insan ilişkilerimiz, edebimiz, ahlakımız, terbiyemiz, ticaretteki hukukumuz. Ticarette de biz aynı hassasiyeti gösterebiliyor muyuz? Sakalımız, şalvarımız, cübbemiz, kıyafetimiz çok güzel. Maşallah. Allah daha iyi etsin de biz aynı güzelliği ahlaken de insanlara sunabiliyoruz mu? Biz mükemmel bir yolu, nurlu bir yolu temsil ediyoruz da bu temsiliyeti biz hayatın bütün alanlarına yayabiliyor muyuz? Asıl insanları ilgilendiren bu. Bakın Batı'da da aynı şey oluyor. Batı'da da insanlar Müslümanların güzellik ahlaklarıyla, güzel Müslümanların mükemmel şahsiyetlerine bakarak Müslüman oluyorlar. Bu hem bizim günümüzdeki Türkiye için geçerli hem de Batı'da yaşayan, İslami olmayan toplumda yaşayanlar için geçerli bir durum. Biz böyle bir Gelenekten geliyorsak 1400 senedir insanı insan yapan, doğru dürüst Müslüman yetiştiren, ciddi, samimi, içi dışı tertemiz, adam gibi adam yetiştiren bir geleneğe aitse ki elhamdülillah öyle bir geleneğe, öyle bir yola aitiz. Biz bugün bu geleneği yaşatmak için neler yapıyoruz? Eğer geleneği yaşatacak kişiler yoksa, bireyler, şahıslar yoksa o gelenek kitaplarda kalacaktır. Ne gibi? Günümüzdeki Mevlevi tarikatı gibi. Mevleviliği şöyle değerlendirebiliriz. Bakın Mevlana Hazretleri başımızın tacı. Mevlana Hazretleri'nin kitaplarında anlatılan o doğrular, o insanı mest eden güzellikler bütün insanlığa yetebilecek kadar dop dolu böyle mana yüklü şeyler. Ama gel gelelim günümüzde Mevleviliği yaşatacak, bunu yaşatacak şeyler çok az olduğu için Mevlevilik artık kitaplarda kalmış. İşte yeri zamanı geldiği zaman anlatılan o güzellikler, o doğrular, o şahane insanı mest eden incelikler, zarafetler artık çok azalmış. Niye? O geleneği yaşatacak müntesipler yok. O geleneği günümüze taşıyacak, günümüze uygulayacak, uyarlayacak, günümüzde nasıl olduğunu gösterecek bireyler, fertler, Mevleviler olmadığı için o kadar büyük bir zenginlik, eşsiz, benzersiz hazine, o değerli, kıymetli hazine maalesef kitaplarda kalmış durumda. Aynı şekilde eğer bir gelenek, bir teamül, bir ocak, bir Nakşibendilik hali, müceddidilik, halidilik de eğer yerine getirilemezse onun müntesipleri, ona bağlı müritler gereğini yapamazsa o yolda, o gelenekte toplumda yapması gereken görevi, vazifeyi icra edeceği doğruları tam manasıyla yapamayacaktır, gerçekleştiremeyecektir. Onun için geleneği yaşatmak, bir yolu yaşatmak, bir doğruyu yaşatmak için o yolu doğru dürüst anlayıp uygulayan, tatbik eden, hayata taşıyan müntesiplerin, müritlerin olması gerekiyor. Bakın biz bu gelenekle ilgili daha çok uzun uzun konuşacağız inşallah. Bizim amacımız, bizim gayemiz o zaten. Bugün insanlığın en çok muhtaç olduğu şey bu. Bugün insanlık insanlıktan çıktıysa Gazze'de, Filistin'de lanetlenmiş Yahudiler, insanlıktan çıkmış Yahudiler hunharca, canice katliam yapıyorsa, aynı şekilde Rusya, Ukrayna'da çoluk çocuk demeden herkesi katledebiliyorsa, Yeryüzünde, dünyada insanlıktan bahsedecek, konuşacak hiç kimsenin yüzü yoktur. İnsanı insan yapan değerler İslami değerlerdir. Bunu da İslam'ın da insanı terbiye eden, insanı insan eden kurumu da tekkelerdir, tasavvuftur. 1789 Rönesans'la birlikte bütün dünyada teknoloji alanında, bilim alanında, sanayi alanında çok büyük ilerlemeler kaydedildi. Dünya değişti. Dünyanın gidişatı değişti ama 1900'lerin başında René Guénon Müslüman olduktan sonra ismiyle Abdülvahid Yahya, Modern Dünyanın Krizi. Yine Mısır'dan Abdülhalim Mahmud, bizim hocalarımızın hocası, bizim topraklarda Nurettin Topçu, Necip Fazıl, Cemil Meriç, günümüzde yine Taha Abdurrahman, asıl ismi Abdurrahman Taha'dır. Biz onu Taha Abdurrahman olarak biliyoruz. Bütün bunlar şöyle bir şeye vardılar. Zaten görünüyordu ya. Tamam. İnsanlık teknolojide, bilimde, sanayide çok çok yol kat etti. Uzaya yolculuk yapıyor da insan burada kendisi hangi konuma geldi? Her şeyi, teknolojiyi, bilimi öne çıkardı ama bu ortamda, bu şaşalı insanın aklını alacak bu gelişmelerde insan hangi pozisyonda oldu? Evet, insan insanlıktan çıktı. Bu insanlığın tekrar eski haline dönmesi için, normal bir insan olması için bunu insan yapacak değerler İslam'da. Bu değerlere hepimizin dönmesi lazım. Bu değerlere dönersek insan insan olarak kalacağız. Modernizmin, sekülerizmin bir eleştirisi olarak, bir yönüyle eleştirisi olarak bunu söylediler. Ya insanlık nereye gidiyor? Bu insanlığı kim kurtaracak? Kim dur diyecek? Bizdeki değerlere dönüp baktığımız zaman İslam'ın ve ruhunu Kur'an ve sünnetten alan tasavvuftaki o insanı insan yapan değerler hem insan ve zaman ve mekan üstü değerler var. Bunlar hiç kimse değiştiremeyecek. Bu esasları insanlar alıp kullandığı zaman, o ahlaki değerleri hayatına taşıdığı zaman o mükemmel bir insan olacak. O bütün yeryüzünde aranan, baş tacı yapılan insan olacak. Bunun yolu, bunun çaresi bu insanlar. Bütün insanlık İslam'a dönecek. İslam içinde de bunu yapacak olan tasavvuf. Tasavvuf olmazsa Müslümanlar da yeryüzünde duramayacaklar.
Disiplin olamayacaklar, bir araya gelemeyecekler, İslam'ı tam manasıyla temsil edemeyecekler. Ne gibi? Günümüzdeki gibi işte bakın. Gözümüzün önünde gece gündüz katliam yapılıyor. Biz Müslümanlar bir araya toplanıp da el ele verip de ya şu Gazze'deki kardeşlerimizi kurtaralım, Doğu Türkistan'daki Müslümanları kurtaralım diye bir organize olamıyoruz. Niye? Çünkü Müslümanları disipline edecek, Müslümanları bir araya getirecek kurumlar yeterli değil. Bu kurumlar neydi? Tasavvuf. Müslümanlar Osmanlı'daki gibi bütün hayatın her şeyini yön veren İslam olduğu zaman orada bütün Müslümanları disipline edecek, dinç tutacak İslam toplumunun dinamikleri vardı bunlar. İslam toplumunu ayakta tutan medrese vardı. İslam toplumunu ayakta tutan, Müslüman gibi yaşaması, Müslüman gibi düşünmesi, Müslüman gibi hareket etmesini sağlayan tasavvuf, tekke gibi kurumlar vardı. Bu kurumlar 1826'da Vakayı Hayriye ile yani Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Osmanlı topraklarına, Müslüman topraklarına artık Batı'nın, emperyalizmin, modernizmin o kesif dumanı, o sisi, o İslam'ı yok edici zehiri yavaş yavaş İslam topraklarına kuşatmaya, İslam topraklarının üzerine çökmeye başladığı zaman İslam topraklarındaki bir takım kişiler de şöyle dediler. Ya işte şu tekke var ya, tekkeler var ya, işte burası tekkelerde şöyle şöyle yanlış yapıyor. Filanca tekkedeki görevlilerin yanlışları var, hataları var diyerek sürekli tekkeler, toplumu ayakta tutan, İslam toplumunun olmazsa olmazı olan kurumlar yavaş yavaş eleştiriye tabi tutularak, bunun adı da ıslahattı yani biz ıslah edeceğiz, bunları düzelteceğiz, yanlışları budayacağız, çok güzel eski görevlerine devam edecek diyorlardı ama o tarihle daha çok hızlanan, daha kesif bir şekilde yapılan eleştiriler sonucunda 1923'e gelindi ve artık bu müesseseler, Müslüman için olmazsa olmaz hayatı öneme sahip müesseseler, can damarları kesildi ve maalesef tekkeler kapandı. Ama bazı damarlar o kadar güçlüydü ki üzerine silindirle ezgeç, kezzap dök, ne yaparsan yap, o aslını, özünü Kur'an ve sünnetten, o nurdan aldığı için onlar tekrar yeşerdiler. Tekrar toplumdaki görevini yerine Getirmeye başladılar. Allah Celle Celaluhu bize bunları bilmeyi, görmeyi nasip etti. Biz de bu sürece katkıda bulunmak için, bu sürece bizim de katkımız olsun diye işte alıyoruz. Mevlana Halil Nurullah Zağravi Hazretleri'nin kitabından bir bölüm aktarıyoruz. Biz nasıl anladıysak onu anlatmaya çalışıyoruz. Bunu hep beraber sizlerle paylaşıyoruz inşallah. Şimdilik buraya kadar anlattıklarımız bir giriş olsun konuya. Bir sonraki bölümde inşallah yine Mevlana Halil Nurullah Zağravi Hazretleri'nin bu kitabından bölüm anlatacağız. Tam Tasavvuf Araştırma Merkezimizde paylaştığımız bölümle ilgili izahlar yapacağız inşallah. İkinci bölümde, yani bu birinci bölümün devamı olan bölümde buluşmak dileğiyle velhamdülillahi Rabbil alemin.